Pek aziz ve muhterem kardeşlerim, Recep ve Şaban ayında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiye ettiği duada söylediğimiz gibi Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını hakkımızda bereketli kıl ve bizleri Ramazan-ı Şerif'e ulaştır, Ramazan-ı Şerif'e kavuştur diye dua ede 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 elhamdülillah bu akşam itibariyle Ramazan-ı Şerif'e kavuşmuş olacağız. Rabbim Ramazan-ı Şerif'i hepimizin hakkında hayırlara vesile eylesin. Günahlarımızın affına vesile eylesin. O rahmet günlerinde Allah bizi rahmetine gark eylesin. Mağfiret günlerinde Allah hepimizin günahlarını bağışlasın. Ve Ramazan-ı Şerif'in cehennemden azat olma günlerinde hepimizi cehenneminden azat eylesin inşallah.